Brolar, bugün sizinle birlikte Ball Blast oynayacağız. Bir dakika. Evet, Ball Blast oynayacağız. Bu seriyi önceden yapıyorduk biliyorsunuz. Önceden böyle bir serim vardı. Baştan bir seriye başlayacağım. İlk yere şimdi sizinle birlikte başlıyorum. Ateş seslerini zaten duyuyorsunuz da neyse. Aa, ilkten elen. İlkten nasıl elenebilirim ben ya? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Gene reklamlar, gene reklam. Evet arkadaşlar, gene başladım. Okey, bak bir. Tamam, becerikliyim. Evet, evet. Yok artık, o nasıl bir bir? Ya hayır. Oyun zor ama arkadaşlar ya. Öyle bir şeyi yok. Okey. Upgrade diyor. Upgrade'leyelim. Şimdi ben şuradan şu sesi de kapatayım da tık tık sesi gelmesin. Sadece benim sesimi duyun siz. Bakın gördüğünüz gibi şu an şey sesi yok. Evet evet evet, süper süper. Süper gidiyoruz, süper gidiyoruz. Hayır, olamaz. Gene vurulduk arkadaşlar. Gene başaramadık ya. Neyse, bu arada ben şu an Evet arkadaşlar, ben şu an e, aslında tabletten video çekiyorum. Biliyorsunuz tabletten video çekmeyeli uzun zaman olmuş. Yeni haritayı takalım. Okey, burada başlayalım. Hadi bakalım. Bu sefer başaracağımıza inanıyorum ben. Başaracağız yani. Hayır, gelmeyin. Hadi. Aa, ikilik geldi. İlk defa şu an ikilik geldi. Hadi. Şunlar büyük ihtimalle sonuncular. Şu son. Evet. Arkadaşlar başardık.
Upgrade bu ne? Fire power, fire speed. Ha, okey, bunu yükseltelim. Bir tane bu, bir tane bu. Yeni bir şey atıldı. Yeni bir şey daha ve yeni bir şey daha. Hepsini beşe getirdim mi şu an? Ay yediye. Evet. Bu ne diyor şimdi ya? Ha, boş ver şimdilik onu. Evet arkadaşlar. <clears throat> Hmm, arkadaşlar ya. Tamam. Bu ele de başlıyorum ve başladık. Evet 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 evet. Şu an garip gidiyoruz. <laughs> Tam nasıl ölecek yani ölmüyorum. Hey. Aa, canım artmış. Gördünüz mü? Canım ikiye çıkmış. Hadi bakalım sendeniz şu anda. Adamdan olduk. Hadi. Oo, bayağı hepsini yok ettim. Ve bu bölümü de geçtik. İki katı dedi. Ve bir sürü daha para aldık. Evet. Şu an üçüncü bölüm. Aa, şunlar çok iyi de onu kırmamız biraz zorlu olacak. Biliyorsunuz özel güç veriyor bu. Hop. Dondurma özel gücü. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam et. Evet. Evet. Üf. Aşırı iyiydi. Ay, öleceğim diye çok korkuyorum. Çok korkuyorum şu an. Ama geçtik bu bölümü de. Woo, bu bölümü de geçtik. Aa, bir katı çıktı. Neyse. Şimdi ben niye ya? Ha. Bir şey demeyeceğim. Şimdi ben bunları on, on bir seviyeye kadar hepsi on üç olsun hadi. Evet. Yanlışlıkla reklama tıkladım. Özür arkadaşlar.
Evet. Hadi artık ya. Tamam arkadaşlar, ben şu anda hepsi on üç, on üç, on üç, sekiz, dokuz, on üç, hop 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 on üç, hop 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 on üç. Tamam, başlayalım hemen. Şu an bayağı güçlü mü oldum ben? Arada ikili mi sıkıyor benimki? Bakın arada ikili sıkıyor, görüyorsunuz siz de. Bu arada şu an zorlaştı. Çünkü zaten nedenini herkes biliyordur artık. Bu oyun gittikçe zorlaşacak yani tabii ki. Zorlaşmasa neden oyun yapsın? Allah'ım dört canıma. Ha şey kadarı. Öleceğim. Öldüm. Olamaz. New record diyor. Evet. Ee, bir dakika arkadaşlar. Tamam, devam. Şimdi buradan da ben şey alırım ama sonra alırım. Yani şu an hiç elmasım yok zaten. Evet. Aa, bundan sonra boss geliyormuş. Ya ben boss'la aslında bu oyunun pek zor değil diye biliyorum ben. Öyle değil miydi ya? Çok zor değildi diye hatırlıyorum ben ama. Zor da olabilir ama. Aa, ölme. Evet, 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 evet. Güzel, güzel. Hayır. Aa, yanıma arkadaşım geldi. <laughs> Adam arkadaş. Öldü o ama işte bu kadar. Hadi evet, iki katı. Şu an bayağı para kastık. Çat çat on altıya kadar. Bu niye olmuyor? O yüzden
Hikaye zamanı. Pokemon kartlarını sever misin? Yani çok iyi ve pahalı olan Pokemon kartları. Şey, o zaman biz aynıyız. Sen de Kart Evolution oynamalısın. Sen aslında farklı kapılardan geçmelisin.
evet arkadaşlar. Of, bekliyorum, tamam. Anam boss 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 fight diyor. Boss fight diyor. Ağzından sakın bir şey atma, bozuşuruz. Atma. Şu ağzından bir şey atmasa var ya, oyun çok kolay olacak. Bu arada şunları da öldürmem gerekiyor, yoksa ben ölürüm.
Boss'un canı çok az kaldığı için ben boss'a odaklandım ama şu an şunları öldüreyim. Devam, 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 devam ve boss öldü. İşte bu kadar paraları topladım. Sandığı açıyoruz ve üç, üç can. Ha, üç can verdi. Anladım ben.
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
Evet arkadaşlar. Bu ne yani? Belki bu oyunda videosunu çekerim yok. Yükleyeyim mi? Hadi bu oyunu da yükleyeyim ben. Öyle yükleyeyim. Bu oyunun da videosunu çekeriz. Evet, devam ediyoruz. Hiç kesmeden, ara vermeden devam. Evet buralar gördüğünüz gibi bayağı ilerledik. Ama bu ne? Bir sürü birlik. Ölüyordum. Aş, arkadan ne geliyor acaba? Dedim ve sekizlik geldi. İkiliyi yok ettim. Sekizliği de yok ettim. Evet, birlik gitti. Dokuzu gitti. Evet, dokuzluyum şu an. Hop, o da gitti. Onlu tek seferde yok ettim. Finali dedi zaten. <gasps> Üç canım gitmişti. Aa, üç katı çıktı arkadaşlar. Şanslıyız, şanslıyız. Kaça? yirmi bir, yirmi üçe kadar çıkartalım. Ben bunu videodan sonra yaparım. Reklamı şimdi izletmeyeceğim. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, devam. Hemen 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 hemen. Şunu hemen kesmek istiyorum. İçinden ne çıkacağını merak ediyorum. Ama hayır. O bana düşseydi. Evet. Ah, hayalet olmak geldi. Şu an bu çok iyi oldu. Biliyorsunuz hiçbir şey olmuyor şu an bana. Ama şu an bitme, şu an bitme. Hala bitmedi, hala bitmedi. Hala henüz. Oo, neden bitmedi bu be? Şom ağzımı açtım ve bitti. Ama oyunu da yendik. Hadi üç katı işte bu arkadaşlar. Çok şanslıyım. Şimdi ben bunları bayağı otuz bin olmasın. Tamam, otuz dörde kadar hepsini çıkarıyorum. otuz dört. Bu hala mı olmuyor? Evet. Aa, para kalmadı. O...
Evet arkadaşlar, devam. Bayağı da şey olmuş bakın. Binli skor. Hiç ölmeden yapınca sanırım bu artıyor. Ya ölürsek bu gidecek. O yüzden ölmemeye çalışalım o zaman biz. O skoru devam ettirelim. Hatta ileride böyle iki yüzlükler falan çıkıyordu. Onu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Çok eski videolarımdaydı onlar. Şu an evet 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 hayır. Evet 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 hayır. Çok güzel, çok ama yok artık. Yüzlüğü biz nasıl parçalayacağız? Hop gitti. Hayır. Hayır. Aa, nasıl döndü orası? İnanılmazdı. İnanılmazdı. Evet, şimdi bunu da çok kolay bir şekilde. Aa, free diyor. Açalım. Ne çıktı? Hop, para. Okey, şimdi şunu da şey yapabiliriz. Oldu. Arkadaşlar her dakikada bir reklam geliyor ama anlamadım bunu ya. Hakikaten. Ya bazı şarkı olan reklamlarda şey yapmayacağım. Oraları keserim çünkü şey yemek istemiyorum, telif. Her zaman her YouTuber'ın korktuğu şey telif zaten. Hop. Aa, üçlü atış çıktı. Üçlü atış çıktı. Üçlü atış, üçlü atış. Para. Oo, yok artık. Ki ki ki. Allah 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 Allah. O bana düşmesin. Final gelsin artık. Finali yollasana. Ha, finali yolladı değil mi az önce? Final yazısı çıkmış mıydı? Sanırım çıkmıştı. Çok aa bir katı olmadı. Kaça çıkarsak? otuz yedi kırka çıkarmaya çalışalım hepsini. Bu hala şey. Okey, kırka da çıkardık. Bayağı iyi oldu şu an.
Do not play this game! I'm warning you! This is bad for you! Don't go there to not go there! Quit it! Listen to me, kid. Don't play.
Evet. Devam ki buralar. Devam. Devam. Yok artık. Aa, boss'a geldik. Boss'a geldik. Ha, bu bize doğru geliyordu değil mi? Öyle boss'tu, bir de ağzından şey atıyor bu. Yok artık. LeBron James. Hayır. Okey, kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
Öldürdüm, öldürdüm. Öldürdüm bu sefer. Aa, vallahi öldürdüm. Ne çıkıyor? Hadi ya, elmas çıksın artık bir. Neyse, ha şey çıktı, birli şey çıktı. Bunu bili- biliyorsunuzdur. Bu videoda şey olmadığı için burayı kesmem büyük ihtimalle. Ya burayı kesmem, şu an şarkı yok dedim. Evet. Şu an yanımda füze şey atarı da var ya. Ya ölürsem bu gidecek, ne olur ölmeyeyim ya. Çünkü bunun biliyorsunuz bunları yapmak biraz zor oluyor. Tabii bu oyunda haliyle. Evet, o süper bir kill yaptım. Şu kırkı alırım. altıyı aldım. Onları kestim. Allah. Allah Allah, hayır. Düşmesin üstüme bir şey de olur. Evet. Hayır. Hayır. Tüm her şey gitti değil mi? Şarkı bitti. Ya videoda benim biraz uğraşacağım yerler var. Bir sürü reklam geldiği için biraz keseceğiz. Neyse. Tüm rekor... Evet, rekorlar gitti arkadaşlar. Rekorların hepsi gitti. Neyse artık ne yapalım. Gene kasarız rekoru da. Bu oyunda büyük ihtimalle en büyük rekor yapmak. Bu oyunda hiç ölmeden oyunu bitirmektir yani. Yoksa yapamazsınız yani. Hiç ölmeden şey yapmanız gerekiyordur. Önce şunları al, kır, yapmaya devam et. Ama yok artık, ama yok artık. Ama bu ne artık? Yuh. Yuh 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 yuh, yok artık. on bir canım gitti. Allah. Allah. Kocaman adamsın. Ya. Zor. Çok zor bu bölüm. Bu bölüm zor. Hakikaten zor.
Evet arkadaşlar, ben büyük ihtimalle bu on birinci bölümde kalacağım. Şunu da son olarak açalım. Açtım. Bir can verdi. Tamam. Remember snack free gift in your do you want to? Ne diyor anlamadım. Win levels to upgrade your cannon with... Ha, anladım. Ya biz bu bölümü geçersek bize ondan verecek diyor. Aa, yeni harita çıkmış. Şu hadi yeni haritada da bir kere oynayalım. Sonra artık videoyu kapatalım. Biraz uzun oldu gibi mi olmadı mı? Keserek zaten video normalde döner. Aa, elmas düştü. Bir dakika. Aa, elma. Aa, bir elmas. Bir elmas. Oo, şunları da kır, şunları da, şunları da kır. Biraz odan, odaklanmak gerekiyor. Zor, zor yani. Hakikaten zor. Baksana şuna ya. Ben nasıl kesebilirim ki o kadarı artık? Nasıl da geçtim? Aa, geçtik bölümü neredeyse. Şu son. Bunu indirirsek. Great falan falan bir sürü şey verdi bize. Aa, geçtik vallahi da. Şu hadi be, üç, üçlü gelmedi. Ha bak, ilk kanon geldi mesela. Arkadaşlar yeter ama ya. Çıkma ya. Reklamlardan siz de oyun oynarken bıkıyorsunuzdur. Eminim buna. Neyse. Ya bu ne? Ben niye oynayayım bu oyunu? Geç. Tamam, evet arkadaşlar. Ay pardon, unutmuşum video çekmeyle. Evet buralar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ay ben hakikaten unutmuşum. Görüşmek üzere.